Kamyon dünyasında sessiz bir devrim yaşanıyor. Eskiden treyler sadece yük taşırdı. Bugün ise dönüşür, ölçer ve karar verir hale geldi. Bu videoda yirmi birinci yüzyılın kamyonlarını ve lojistik sektörünü başka bir seviyeye taşıyan yirmi yenilikten bahsedeceğim. Hazırsanız hadi başlayalım. Cargo Master, yük sabitleme işlemini hızlandırmak ve güvenliği arttırmak için geliştirilmiş bir sistemdir. Kayışlar treylerin tavanından aşağı iner ve yük zeminde sabitlenir. Bu sayede şoförlerin treyler içine tırmanmasına gerek kalmaz. Bu sistem hem iş kazası riskini düşürür hem de yük bağlama süresini kısaltır. Ayrıca kayış konumlandırması daha kontrollü olduğu için yükün taşınma sırasında kayma ihtimali azalır. Logo on iki tomruk taşımacılığı için tasarlanmış, hafifletilmiş bir treylerdir. Önceki nesillere göre yaklaşık yüzde on beş daha hafiftir ve bu fark doğrudan daha yüksek taşıma kapasitesine dönüşür. Hafif şasi, arazi ve orman yollarında torsiyon yüklerini daha iyi dağıtır ve çekicinin yakıt tüketimini düşürür. Tomruk boylarına göre farklı konfigürasyonları desteklediği için operasyon esnekliği sağlar. Son yıllarda lojistikte en büyük değişim araçlarda değil, veride yaşanıyor. Taşıma kapasitesi, fiyatlama, rota ve yük akışı artık manuel iletişim yerine dijital sistemlerle yönetiliyor. Kamyon, yük ile aracı gerçek zamanlı eşleştiren bu yeni nesil platformlardan biridir. Yük yayınlama, teklif verme, takip ve teslimat süreçleri tek uygulama üzerinden yönetilir. Bu yaklaşım boş dönüşleri azaltır, operasyon hızını arttırır ve fiyat oluşumunu daha şeffaf hale getirir. Sonuç olarak lojistik organizasyonu daha veri odaklı ve daha ölçülebilir hale gelir. Mirror Cam teknolojisi geleneksel yan aynaları kamera ve ekranla değiştiren bir görüş sistemidir. Kabin dışındaki kompakt kamera modülleri görüntüyü kabin içindeki ekranlara aktarır ve böylece kör noktalar azalır. Kamera sensörleri yağmur, kar ve düşük ışık gibi koşullarda daha stabil görüntü sağlayabildiği için özellikle uzun yol taşımacılığında avantaj oluşturur. Ayrıca aynaların yerine kamera modüllerinin kullanılması rüzgar direncini düşürerek yakıt tüketimini azaltır. Sistem kör nokta izleme ve yan çarpışma uyarı asistanlarıyla birlikte çalışabilir ve operasyonda güvenlik seviyesini yükseltir.
Treyler taşımacılığında en zor hareketlerden biri geri manevradır. Özellikle kendinden yönlendirmeli akslar geri hareketle pasif kalır ve hassas dönüşlerde operatörü zorlar. Active Reverse Control geri manevrada aks yönlendirmesini elektrohidrolik sistemle kontrol ederek bu sorunu çözer. Sensörler teker açılarını okur, hidrolik ünite aksı istenen konuma getirir. Bu sayede dar alanlarda dönüş yarıçapı küçülür, manevra süresi azalır ve lastik aşınması düşer. Sistem şehir içi lojistik, depo girişleri ve rampalı alanlarda belirgin avantaj sağlar. Konteynerlı taşımacılıkta en büyük ihtiyaç yükleme ve boşaltmayı tek araçla yapabilmektir. Çünkü saha şartlarında vinç veya forklift her zaman bulunmaz. Hook loader sistemleri konteyneri kancayla çekip şasi üzerine yatıran hidrolik kol mekanizmasıyla bu ihtiyacı karşılar. H H altı gibi kompakt modeller düşük tonajlı araçlarda da kullanılabilir hale gelmiştir. Bu çözüm artık moloz ve paletli yüklerin şehir içi hatta dar sokaklarda bile taşınabilmesini sağlar. Konteyner uzunlukları ve kilitleme mekanizmaları sayesinde güvenli taşıma standart hale gelir. Şehir içi atık ve malzeme taşımacılığında ana sorun dar alanlarda yükleme ve boşaltma yapabilmektir. Ayrıca konteynerların denk gelmediği durumlarda hizalama problemi yaşanır. Skip loader sistemleri teleskopik kollar ve hidrolik kaldırma mekanizmasıyla bu problemi çözer. Kollar konteyneri yerden kavrar, kaldırır ve şasi üzerine sabitler. Bu sistem özellikle atık, moloz, hafriyat ve küçük ölçekli malzeme taşımada tercih edilir. Asimetrik kol yapıları yanlış hizalanmış konteynerlarda bile yükleme sürecini kolaylaştırır ve sahada zaman kazandırır. Taşımacılıkta en büyük maliyet unsurlarından biri durma süreleri ve insan kaynağıdır. Uzun yol taşımacılığında ise saat sınırlamaları ve yorgunluk önemli kısıtlardır. Otonom kamyon sistemleri lidar, radar, kamera ve yapay zeka modelleriyle Class sekiz segmentinde sürücüsüz operasyon mümkün hale getirir. Sensörler çevreyi üç yüz altmış derece tarar, kontrol sistemleri direksiyon ve fren modüllerini yönetir. Bu teknoloji kesintisiz çalışma, daha az hata ve daha öngörülebilir teslimat süreleri sağlar. Ayrıca filo planlamasında insan saatine bağlı olmayan bir yapı sunar.
Ağır ticari araçlarda çarpışmalar yüksek kütle nedeniyle ciddi hasarlara neden olur. Bu nedenle frenleme teknolojileri taşımacılıkta kritik güvenlik başlarından biridir. Çarpışma önleyici sistemleri radar ve kamera sensörlerini kullanarak öndeki araçları ve engelleri algılar. Sürücü tepki vermezse sistem fren basıncını arttırarak çarpışmayı azaltır veya tamamen önler. Yeni nesil çarpışma önleyiciler düşük görünürlükte ve yoğun trafikte daha iyi performans verir. Adaptif hız sabitleyici ve şerit takip sistemleriyle birlikte çalışır. Sonuç olarak hem sürücü hem çevre güvenliği artar, filo risk maliyetleri düşer. Ağır vasıta kurtarmada ayrı tow truck bulundurmak maliyetlidir ve filo verimliliğini düşürür. Homus D T U standart çekicilere takılarak bu sorunu çözen ayrılabilir bir kurtarma ünitesidir. Ünite ön braket ve beşinci teker bağlantısı üzerinde bağlanır. Hidrolik alt kaldırma mekanizmasıyla araç çekilebilir hale gelir. Kullanılmadığında çıkarılır ve çekici normal taşımaya devam eder. Bu sayede sahada kurtarma operasyonu için ayrı bir araç gereksinimini ortadan kaldırır. Filo esnekliğini arttırır. Depo girişleri, rampalar ve yan yana park alanlarında yan açılan klasik treyler kapıları büyük alan ihtiyacı yaratır. Yana kayar arka kapı sistemleri, kapakların gövde boyunca yana kayarak açılmasını sağlayan mekanik veya motorlu sistemdir. Bu çözüm daha az alan gerektiren, şoförün araca çıkmasını engeller ve yüklemeyi boşaltmayı hızlandırır. Uzaktan kumandalı modeller operasyonu daha da güvenli hale getirir. Tarım ve endüstriyel taşımada balya ve paletli yükler yüksek hacim fakat düşük ağırlık taşır. Balya ve hafif hacimli yük trailerleri ultra büyük yük tipine göre optimize edilmiş yarı römorktur. Şasi ve beşinci teker yük transferi büyük hacimli yükler için güçlendirilmiş branda sistemi entegre gerdirme kayışlarıyla stabil hale getirilmiştir. Bu yapı uzun mesafeli balya ve hafif endüstriyel lojistikte zaman ve güvenlik avantajı sağlar. Filolarda karışık yük tipleri büyük verim kaybı oluşturur. Dökme ve paletli yükler aynı traylerde taşınmaz. Çok amaçlı taban sistemi tabanı katlanabilir haznelere çevirerek bu problemi çözer. Hazneler bağımsız çalışır, Kevlar takviyesi aşınmayı azaltır ve yüz bin katlama döngüsüne kadar dayanır. Bu sayede aynı seferde karışık yük taşınabilir, yarım yük ve boş dönüşler azalır. Kabin, kasa arasının kısa olduğu kamyonlarda standart tarp sistemleri sığmaz. Galapino motoru arkaya takılarak ön boşluğu ortadan kaldırır ve kablo üzerinde tarpı çalıştırır. Sistem zeminden kontrol edilir. Kapatma açma işlemi yaklaşık otuz saniyede tamamlanır. Asfalt, hafriyat ve atık taşımada operasyon hızını arttırır.
İnşaat, endüstriyel ekipman ve ağır makinelerde yükler hem iri hem yüksek tonajlıdır. Max yüz bu yük tipi için tasarlanmış modüler yarı römorktur. Birden altı aksa kadar konfigüre edilebilir. Hidrolik rampalar, teker çukurları ve kaldırılabilir platform opsiyonları sunar. Bu yapı düşük yükleme yüksekliğiyle büyük ekipmanların taşınmasını kolaylaştırır. Ağır makine, araç ve endüstriyel parçaların taşınmasında yük hem hacimli hem de tonajlıdır. Bu nedenle treylerin modüler olması ve farklı yük tiplerine uyum sağlaması gerekir. Pavelli S T V serisi bu tip özel taşımalara yönelik geliştirilen modüler yarı römork sistemidir. Platform uzatılabilir, aks sayısı ve düzenleri değiştirilebilir, rampalar ve hidrolik yükseltme seçenekleri eklenebilir. Bu yapı hem uzun hem yüksek hem de düzensiz yükleri operasyonel güvenlikte taşıyabilmeyi sağlar. Taşımacılıkta en çok istendiği şey olan esneklik burada temel avantajdır. Hareketli tabanlı traylerde dökme malzemeler tabana abrasif yük bindirir. Metal parçalar, cam, kum, talaş ve nemli yükler tabanın arasına girdiğinde hem aşındırır hem de mekanizmayı kilitleyebilir. Nape'nin Floor Protection Sheet çözümü tabanı kaplayan koruyucu bir yüzey ekleyerek bu sorunu önler. Sistem çıkarılabilir ya da entegre rulo mekanizmasıyla çıkarılabilir ve zeminden kontrol edilir. Bu sayede taban ömrü uzar, bakım maliyeti düşer ve dökme malzemeler güvenle taşınabilir. Enerji ve telekom altyapısında kablo döşeme işlemi yalnızca taşımayla sınırlı değildir. Sahada kontrollü aşma gerektirir. Standart treyler bunu yapamaz. Saha içi kablo aşma treyleri kablo tamburunu şase üzerinde serbest dönebilecek şekilde askıya alır. Hidrolik kol ve ayaklar tamburun yüklenmesini ve saha pozisyonunu kolaylaştırır. Frenli tambur sistemi kontrollü açma sağlar. Bu çözüm kabloyu taşımadan döşemeye kadar tek araçla tamamlar ve sahada ekipman ihtiyacını azaltır. Traylerde en büyük kayıp genellikle dikey hacimde olur. Düşük yükler zeminde yer kaplar ama üstte boşluk kalır. Layer lock sistemi ray ve giriş yapılarıyla treylerin içinde ikinci bir seviye oluşturur. Bu sayede paletli veya kutulu yükler üst üste taşınabilir ve hacim kullanımı artar. Sistem hafif alaşımlı yapısı sayesinde hem ağırlık hem dayanım optimizasyonu sağlar. Soğutuculu treyler, konteyner ve kuru yükte verim avantajı getirir.
Dökme yüklerde yüksek hacim taşınır fakat boşaltma işlemi genellikle devrilerek yapılır. Bu hem tehlikelidir hem de kapalı alanlarda mümkün değildir. Napen K X yatay hareketli taban sistemi ile malzemeyi devirmeden boşaltır. Tahıl, silaj, talaş ve gübre gibi malzemeler güçlendirilmiş taban elemanlarıyla ileri yönlü hareketle dışarıya aktarılır. Bu sistem alçak tavanlı depolar, yükleme çukurları veya dar alanlarda önemli avantaj sağlar. Bugünlük bizden bu kadar. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda yeniden görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.